Merhaba çocuklar. Tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, zaman ölçülerinde matematik dersimizde e, işlediğimiz sayfaları e, tahtaya yazmıştım. Tekrar bir gözden geçirin e, isterseniz bu sayfalara devam edeceğimiz için. Şimdi önce kendi hazırlamış bulunduğum bir takım sorular var. Bu soruları önce birlikte bunları yapalım. Daha sonra matematik ders kitabından olan çalışmamıza devam edeceğiz. Evet, şöyle tamamlamaya çalıştığımızda hatırlamaya çalışalım. Ee, neleri hatırladık, neleri öğrendik? Tam saati öğrendik, yarım saati öğrendik, ee, çeyrek saati öğrendik. Bir günün yirmi dört saat olduğunu öğrendik. Bir yılın dört mevsim, on iki ay, elli iki hafta oluşunu öğrendik. Ee, bir yılda on iki ay vardır, bunu öğrendik. Her ayda, e, her mevsimde üç ay olduğunu öğrendik. Şöyle bir hatırladık. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ederek başlayalım. Aşağıdaki boşlukları uygun bir şekilde tamamlayınız diyor. Evet, devam ediyoruz, bakıyoruz. Bir gün nokta nokta saattir. Çocuklar, bir gün kaç saatti? Bir gün yirmi dört saatti. Bir yıl nokta nokta mevsimdir. Bir yılda kaç mevsim vardı? Bir yılda dört mevsim vardı. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Çocuklar biliyorsunuz okullarımız sonbaharda açılıyor, yazın kapanıyor. Kış mevsiminden sonra gelir. Kış mevsiminden sonra hangi mevsim geliyor? İlkbahar. Biz şu anda ilkbahar mevsimindeyiz değil mi? Evet, dediğinizi duyuyorum. Haftanın ilk günüdür. Hangi gün haftanın ilk günüdür? Evet, çalışma günü. Yani haftanın ilk günü pazartesi günüyle başlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tatil günüyle biter. Haftanın ilk günü pazartesi günüdür. Yılın son ayıdır. Evet, hangi ay yılın son ayıydı? Aylarımızı şöyle sayalım, hatırlayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Biliyorsunuz otuz bir Aralık gecesi saat sıfır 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 sıfırda Yeni bir yıla girmiş oluyoruz. Peki Şubat nokta nokta gündür. Ancak dört yılda bir nokta nokta gün olur. Şubat ayı normalde kaç gündür çocuklar? yirmi sekiz gündür. dört yılda bir yirmi dokuz olur. Neden dört yılda bir yirmi dokuz olur? Çünkü normalde bir yıl üç yüz altmış beş gündür. altı saatlerimiz var ya, üç yüz altmış beş gün altı saat. İşte o altı saat her yıl altı saat eklenir. dört da dört yılda bir yirmi dokuz olunca dört tane altını yirmi dört eder. Bu da bir gün eder bize. üç yüz altmış beş değil, o zaman ne olur? üç yüz altmış altı gün olur. Evet, yirmi dokuz olan günler, üç, yıllar üç yüz altmış altı gün olur. Bir mevsimde nokta nokta ay vardır. Çocuklar, bir mevsimde kaç ay vardı? on iki ay vardı. Yılın ilk ayı Ocak, kar yağar kucak kucak diye bir şiirimiz vardı. Son ayı Aralık ayıdır. Evet, Eylül ayı nokta nokta mevsiminin ayıdır. Evet, Eylül ayı okullarımızın açıldığı aydır. Peki hangi mevsimin ayıdır? Evet, sonbahar mevsiminin ayıdır. Dünyanın et, dünya nokta nokta etrafına döner. Dünya neyin etrafında döner çocuklar? İki şeyin etrafında döner. Bir kendinin etrafında döner, bir de güneşin etrafında döner. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Yani bir günde tamamlar. Dünya kendi etrafında dönerken aynı zamanda güneşin etrafında da dönüyor. Güneşin etrafındaki dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Yani bir yılda tamamlıyor. İşte mevsimler de böyle oluştu. Dünya güneşin etrafında dönerken yörünge ekseni hep aynı çizgide değil. Bazen güneşe daha yakın, bazen güneşe daha uzak, daha eğik olabildiği için mevsimler böylelikle oluşmuş.
Sonbaharda bazı nokta nokta yapraklarını döner. Evet, pardon, burada dokuzuncu soruda dünya nokta nokta in etrafında döner. Evet, neyin etrafında döner? Buraya ne diyelim? Güneşin etrafında diyebiliriz. Çünkü kendinin yazsaydı burada kesme işareti, ayırma işareti olmayacaktı. Güneş bir özel isimdir. Büyük harfle yazıyoruz oraya. Güneşin etrafında döner. <coughs> Sonbaharda bazı nokta nokta yapraklarını döker. Ne yapraklarını döker bazı? Ağaçlar yapraklarını döker. Bazı ağaçlarda yapraklarını kışın dahi dökmez. Bu yapraklarını dökmeyen ağaçlara biz iğne yapraklı ağaçlar diyoruz. Yani yaz kış yapraklarını dökmez. Örneğin portakal ağacı, mandalina ağacı, çam ağacı, bunlar e, yaz kış yapraklarını dökmeyen ağaçlardır. Nokta bir nokta nokta dünyanın kendi çevresinde dönmesiyle oluşur. Evet, biraz önce de söyledim. Dünya kendi çevresinde dönüşünü ne kadar zamanda tamamlıyor? Şu anda dönüyorum, dönüyorum, saatler ilerliyor, ilerliyor saatler ve bulunduğum noktaya geldiğim zaman yirmi dört saat, yani bir gün geçti aradan. Demek ki dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlar. O zaman şuraya, buraya ne yazacağız? Bir günde. Evet, bir yıl nokta nokta aydır diyor. Bir yıl kaç aydı? Tekrar edelim mi? Bir yıl on iki aydır. Bir hafta nokta nokta gündür. Çocuklar, bir hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündür. Haftanın son günü nokta noktadır. Haftanın son günü hangi gündür? Pazar günü. İlk günü pazartesi, son günü pazar günüdür. Cumhuriyet Bayramı'nı nokta nokta ayında kutlarız. Cumhuriyet Bayramı'nı, evet, Cumhuriyet Bayramı neydi? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bakın Ekim diyoruz. Ekim ayının yirmi dokuzunda kutluyoruz. O zaman buraya yazacağımız boşluğu Ekim diye dolduruyoruz.
Nokta nokta ve nokta nokta günleri hafta sonu günleridir. Evet, biz çalışma günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar nedir? Tatil günleridir. Bu boşluğu nasıl dolduruyoruz? Cumartesi ve pazar günleri. Bir ay nokta nokta haftadan oluşur. Çocuklar, bir ay bazı aylarda dört hafta, bazı aylarda beş hafta. Ama resmi olarak bir ay dört haftadır deniliyor. Bir ay dört haftadır. Bir saatte nokta nokta dakika vardır. Bir saat kaç dakikaydı? Bir saat altmış dakikadır. Peki, burada bir takvim gösteriyor. Bu takvim Ekim ayına ait bir takvim. Evet, e, ve buradaki boşlukların doldurulması gerekiyor. E, sorulara bir bakalım. Yukarıdaki takvim hangi aya aittir? Ekim ayına aittir. Takvime göre yirmi dokuz Ekim hangi güne gelmektedir? Buradan yirmi dokuzu buluyorum. yirmi dokuz Ekim hangi güne geliyor? Pazartesi gününe. Takvime göre ikinci haftanın on ikisi hangi güne gelmektedir? Evet, ikinci hafta. Burası şöylesine birinci hafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birinci hafta. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İkinci hafta. on ikisi hangi güne geliyor bakıyoruz? Cuma gününe geliyor. Takvime göre Ekim ayının ilk ve son günleri nelerdir? Ekim ayının ilk günü bir Ekim Pazartesi, son günü otuz bir Ekim Çarşamba. Bakın şuraya bakıyorsunuz. İlk günü ve son gününe. Takvime göre dördüncü haftanın pazartesi ve perşembe günü hangi tarihleri gösteriyor? Evet, dördüncü haftaya gelelim. bir, iki, üç, dört. Pazartesi günü ayın kaçı? yirmi ikisi. Perşembe günü ayın yirmi beşi.
Ekim ayından önceki ve sonraki ayların isimleri. Ekim ayından önceki ayımız hangisiydi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayı. Sonraki ay Eylül, Ekim, Kasım ayı. Takvime göre okula gitmediğimiz tarihler hangileridir? Yani okula hangi tarihlerde gitmiyoruz? Cumartesi ve pazar günleri. Bunları yazarken altı, yedi, on üç, on dört, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi ve yirmi sekiz. Çocuklar sayıları yazarken ya aralarına virgül koyuyoruz, yazıyoruz veya aralarına çizgi koyarak yazıyoruz. Bunları şöyle bitişik gibi yazamayız. Böyle yazarsak ortaya farklı bir rakam çıkar. Evet, buradaki takvime bir bakalım. Evet, buradaki takvimi Şubat ayını gösteren bir takvim. Şubat ayı kaç günden oluşmaktadır? Şubat ayı yirmi sekiz günden oluşuyor. Şubat'ın ilk günü ve son günü. Şubat'ın ilk günü bir Şubat Çarşamba, son günü yirmi sekiz Şubat Salı. Şubat'ın yirmi üçü hangi gündür? Hemen burada yirmi üçü buluyorum. Hangi güne tekabül ediyor? Perşembe gününe. Bu, bu takvimde kaç tane salı günü vardır? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Yani ayın yedisi, on dördü, yirmi biri, yirmi sekizi salı günüdür. Çocuklar bakın burası yedişer sayma. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Bu takvim hangi aya ait, aittir? Çocuklar bu takvim Şubat ay, ayına aittir. Şubat'ın yirmi dördü hangi güne geliyor? Hele bakalım Şubat'ın yirmi dördü hangi güne geliyor? Cuma gününe denk geliyor. Şubat'ın içinde kaç tane cuma vardır bakalım? bir, iki, üç, dört. Yani dört, on bir, on sekiz, yirmi beş günleri Şubat'ın cuma günlerini gösteriyor. Şubat ayında kaç gün okula gidilmemiştir? Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani dört, beş, on bir, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi beş ve yirmi altıncı günler okula gidilmemiştir. Takvim de biliyorsunuz çocuklar bir zaman ölçüsüdür değil mi?
Daha sonraki konularımızda, burada takvime bir girdik, giriş yaptık. Daha sonraki konularımızda, bir sonraki videomuzda, bir sonraki derslerimizde takvim konusunu ele alacağız. Şimdi ders kitabımızın, evet ders kitabımızın çalışma sayfasını şöyle bir açıyorum. iki yüz on altıncı sayfasını. Pardon. Evet e, çocuklar, kitapla e, tahtadaki rakamlar birbirine uyuşamayabilir. Zaman ölçüsü sorularıdır. Bilginiz olsun. Evet, hemen şu boşlukları da doldurmayı dolduralım birlikte. Bir saat kaç dakikadır? Bir saat altmış dakikadır. Bir gün nokta nokta saatte, bir gün yirmi dört saatte. Bir hafta nokta nokta gündür, bir hafta yedi gündür. Bir yıl nokta nokta aydır, bir yıl on iki aydır. Bir ay nokta nokta gündür. Çocuklar, bir ay otuz gündür. Bazı aylar otuz bir olsa bile biz otuz gün olarak hesaplıyoruz. Bize e, ilkokuldayken öğretmenimiz şöyle öğretmişti. Ellerimizi böyle yumruk yapardık. Tepe çukur diye sayardık. Tepeden başlardık. Yani işaret parmağımızın altındaki boğumda. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Tepeler otuz bir, çukurlar otuzu gösteriyor. Bir mevsimde kaç ay vardır? Bir mevsimde üç ay vardır. Bir yılda dört mevsim vardır. Aralık, Ocak ve Şubat hangi mevsimin aylarıdır? Tam kar yağar böyle lapa lapa. Kış mevsiminin aylarıdır. Mart ayı, evet, mevsimindedir. Çocuklar, Mart ayı ilkbahar mevsimindedir. Bir yılda bulunan mevsimler ilkbahar, nokta nokta sonbahar ve kış. Burada yazılmayan mevsim hangisidir? Yaz ayıdır. Peki tekne ile tura çıkacak bir aile iki hafta sonra geri dönecektir. Bu aile tur, ailenin turunun kaç gün süreceğini bulun diyor. Çocuklar, bir hafta kaç gündü? Yedi gündü. İki hafta gideceklerine göre yedi artı yedi on dört veya yedi çarpı iki on dört gün tatil yapmış olacaklar. Çocuklar, bu, bu dersimiz burada sona erdi. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. İyi günler, sağlıklı günler diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Saat ikide e, bizim canlı görüşmemiz var. Görüşmemize bekliyorum. Hoşça kalın.